Merhaba arkadaşlar, ben Teknodek Elektronik'ten Taha. Bugün sizlere Nokta Impact cihazımızın tuşları hakkında ve Settings bölümü hakkında, yani cihazımızın ayarlar bölümü hakkında biraz bilgi vereceğim arkadaşlar. Expert düğmesi, bu Expert düğmesine bastığımız zaman Expert bölümüne geçiş yaparsınız. Select düğmesi, Select düğmesine bastığımız zaman Settings bölümüne, yani ayarlar bölümüne geçiş yaparsınız. Sağ sol düğmesi ve aynı zamanda yukarı aşağı düğmesi. Evet arkadaşlar, bir kere Select tuşuna bastım ve ayarlar bölümüne geçiş yaptım. Benim ilk bölümüm Gain bölümü. Bu bölüm cihazın hassasiyetidir arkadaşlar. Sağ tuşla hassasiyeti yükseltip sol tuşla hassasiyeti düşürebilirim. Bir sonraki bölümüm Threshold bölümü arkadaşlar. Bu bölüm cihazda eşek sesi verir ve bu bölüm sadece gen ve gende bölümlerinde aktif hale gelir. Bir sonraki bölümüm disk bölümü. I D skalası üzerinde istemediğim metalleri sağ tuşla kapatıp sol tuşla açabilirim arkadaşlar. F-Vol bölümü cihazın demir sesini açıp kapatma arkadaşlar. Sağ tuşla demir sesini açıp sol tuşla demir sesini de kapatabilirim. Track bölümü, bunu sağ tuşla bire getirdiğimiz takdirde cihazımız her toprak zemini değiştiği zaman otomatik olarak toprak ayarı yapar arkadaşlar. Bright bölümü bu cihazın ekran ışığı arkadaşlar. Sağ tuşla açıp sol tuşla kapatabiliriz. Vibrate bölümü cihazın titreşim bölümü arkadaşlar. Sağ tuşla açtığımız takdirde cihaz bir metal tespit ettiğinde size ses ve titreşim ile tepki verir arkadaşlar. Light bölümü cihazın ekranının arkasında bulunan L E D ışığını açıp kapatma arkadaşlar. Sağ tuşla açıp sol tuşla kapatabiliriz. F-Shift bölümü bu cihazın arkadaşlar frekans değiştirme bölümü. Örneğin bir arkadaşınızla aynı arazide ve aynı cihazı kullanıyorsunuz. Buradan frekans değiştirdiğiniz takdirde cihazlar birbirlerin, birbirlerinden etkilenme yapmaz arkadaşlar. F D S bölümü, bunu sağ tuşla bir kere S A'ya getirdiğimiz takdirde cihazla yapmış olduğunuz bütün ayarları kaydeder ve cihazınızı kapatıp açtıktan sonra aynı şekilde ayarlardan devam edersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nokta Impact cihazımızın Settings bölümüyle alakalı anlatacaklarım bu kadar. Bu tarz videoların devam etmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.